Günaydın, yeni bir vloga hoş geldiniz diyebilir miyiz? Deriz. Çünkü vlog çekmeyi çok özledim ve bu haftayı kaydetmeye karar verdim. Şuramda bir uçuk var. Bunu görmezden gelelim <laughs> ve bu haftayı başlatalım. Bugün gerçekten çok yoğun bir gün olacak benim için. O yüzden direkt odaklanıp bu haftaki devam eden tüm işleri şimdi halletmem gerekiyor. Ama ilk önce Mia'yı dışarı çıkartıyoruz. Aşkım. Aşkım benim aşkım. Hadi gidelim. Hadi bakalım kim dışarı gitmek istiyor.
Go home, you kinda had enough of the sights. The shift goes on, yet you clocked out for the night. I tell you, you can see all your love when shots go by. Take it back from me. Every time I'm gonna miss your smile. Take it back, take it back, take it back from me. Take it back, take it back, take it back, you'll see. Take it back, take it back, take it back from me.
Selam. Hava çok sıcak. Biliyorsunuz Antalya'dayım ben artık ve böyle bir sıcak, yani İstanbul'da herhalde Temmuz'da Ağustos'ta falan olurdu ve şu an Haziran'ın başında bu sıcakların olması beni gerçekten <laughs> düşündürüyor. Her neyse, şimdi kahvemi yaptım. Bugün çok yoğun bir program var önümde. Umarım dışarıdaki sesler yüzünden beni duyabiliyorsunuzdur çünkü inşaat hala bitmedi. Sanırım bütün yaz bu inşaat sesiyle birlikte yaşamaya alışmamız gerekiyor. Çok fazla işimiz var dediğim gibi. Böyle zamanlarda öncelik sıraları karışabiliyor ama mümkün olduğunca bir öncelik yapacağım şimdi ajandamda ve Pomodoro Focus sitesiyle birlikte aslında hangi işe kaç Pomodoro yapacağımı belirleyip hızlıca onları aradan çıkartacağım. Pomodoro biliyorsunuzdur belki yirmi beş dakika çalışma, beş dakika mola şeklinde böyle blok çalışmalara deniliyor ve benim konsantrasyonumu toplamamda gerçekten çok işe yarıyorlar. O yüzden ilk Pomodoro'muza başlıyoruz. Şu kullandığım web sitesini de size göstereyim. Bu şekilde başlatalım.
Take it back, take it back, take it back.
Selam yeniden <laughs> şöyle bir e, hazırlandım. Çünkü gerçekten çok sıcak ve internetim çok kötü durumda. Ve işleri hızlı halledebilmek için internetimin iyi olması gerekiyor. Bu yüzden şu anda öğle arasındayız ve ben e, Beach Park'a doğru gidip kafiste çalışmaya karar verdim. Hem interneti iyi hem püfür püfür böyle ağaçların altına çalışırız. O yüzden hadi gidelim. Evet, bisikletle gidiyorum. Çünkü biraz yürüme yolu var. Bu güneşte yürümek istemiyorum.
Stars light up in the sky to count the wishes stuck up there. I'm gonna take so long to come back here. Feels like an ending time. Gonna glue my eyes up there. I'm gonna take so long to come back here. Take it back, take it back, take it back from me. Take it back, take it back, take it back, you'll see. Take it back, take it back, take
Evet, şimdi mekan değiştirdim. Başka bir kahveciye geldim. Devam ediyoruz bugün. Bu işler bitecek. Zaten çok motive çalıştığım için çok hızlı ilerliyor şu anda.
it. Take it back, take it back, take it back, you'll see. Take it, take it back, take it, take it back. Take it, take it back, take it back.
Ben şimdi eve geldim. Ve bugün böyle kahve alınca kafiste bana çiçek hediye ettiler. Gününüz güzel geçsin buyurun diye. Sanırım böyle ara ara müşterilerine yaptıkları bir şey ama bana denk gelmesi mükemmel oldu. İngilizce'de bir kelime var ya, you make my day complete. Yani günümü tamamladın. Yani günüm top noktasına ulaştı gibi bir şey sanırım anlamı. Ama bence en güzel bu İngilizce terimi anlatıyor. <laughs> Nasıl hissettiğimi. Çok hoşuma gitti çünkü böyle yani taze çiçeklere zaten bayılan bir insanım. Ve böyle rastgele bir anda hediye edilmesi çok hoşuma gitti. Kafeyi zaten seviyordum. Bir tık daha sevdiğimi söyleyebilirim. Ve böyle bugün bisikletle çıkmak, dolaşmak, sahilde bisiklet sürmek çok iyi geldi. Her ne kadar mesaiye kalmış olsam da, kafede mahsur kalsam da yine de güzel bir gün oldu. Şimdi çiçekleri suya koyalım, yemek yiyelim ve Downton Abbey izleyelim. Zaten son sezondayım.
O yüzden biraz üzülüyorum. Bu arada Stranger Things'in yeni sezonu gelmiş. Kenan'la birlikte ona başlamıştık. Ee, izlemek için onu bekleyeceğim. O bugün geç gelecek sanırım. O ara ben kendi dizimi izleyeceğim. Haydi bakalım çiçekleri suya koyalım ve yemek yiyelim. Mia'mız da yemeğini yiyor.
Now take it, take it back, take it, take it back. Take it, take it back, take it back now. Take it, take it back, take it, take it back. Take it, take it back, take it back now. Take it, take it back, take it, take it back. Take it, take it back, take it back now. Take it back, take it back, take it back from me. Take it back, take it back, take it back, you'll see. Take it back, take it back, take it back from me.
Tatam! Çiçeklerimiz hazır. Bunlar açacak tabii. Öyle kapalı vermeleri de bir tık güzel olmuş çünkü muhtemelen bir iki hafta falan canlı dururlar. <laughs> Harika. Şöyle zeytinyağlı fasulye vardı, annem yapmıştı geldiğinde. Onu yiyeceğim.
Take it back, take it back, take it back, you'll see. Take it back, take it back, take it back from me. Take it back, take it back, take it back, you'll see. Take it back, take it back, take it back from me. Take it back, take it back, take it back, you'll see. Take it, take it back, take it, take it back.